Hoş geldiniz Ümran Hanım.
Hoş geldiniz Ümran Hanım.
Hoş geldiniz efendim.
Bunları bana mail atın. Ümran Hanımcığım. Sizi burada görmek ne büyük şeref. Çok mutlu oldum.
O kadar mutlu olacağını bilseydim daha sık gelirdim.
Hangi rüzgar attı sizi buraya?
Oğlumu göreceğim.
Odasında çalışıyor. Ben size eşlik edeyim, buyurun. Sürpriz. Mühim bir konuğumuz var Fırat'cığım.
Anne? Hayırdır?
Oğlumu ziyarete geldim. Gelmese miydim?
Olur mu canım öyle şey? Buyurun lütfen Ümran Sultan. Yani sen şirkete çok fazla uğramazsın da o yüzden şaşırdım.
Ne ikram edeyim size? Sade Türk kahvesiydi değil mi?
Gerek yok. Kahve kotamı doldurdum. Oğlumla ailevi bir şey konuşacağım. İzin verirsen.
Tabii tabii, kusura bakmayın ne olur. Fırat'cığım ofis dışında olacağım, toplantım var. Gerekirse ararsın.
Tamamdır.
Ümran Hanım, iyi günler. Arabamı hazırlatın hemen.
Tamam, tamamdır. Ben sizi arayacağım, oldu mu? Teşekkür ederim, sağ olun. Anne kusura bakma, önemliydi.
Ne demek canım? İş beklemez.
Ee Valide Sultan, ziyareti neye borçluyuz?
Canım oğlumla sohbet etmek istedim. Belki bana söylemek istediğim bir şeyler vardır. Belki bilmem gereken bazı mevzular vardır.
Anne bunları konuştuk ya. Olağan dışı bir durum yok.
Hatırlıyor musun sen on altı yaşındayken bir gün okuldan yanında Dila olmadan dönmüştün. Ki her zaman okuldan beraber dönerdiniz. Bana dedin ki Baharlara ders çalışmaya gitti. Ve ben de onu elimle koyduğum gibi A V M'de serserilik yaparken yakaladım.
Bana onunla ilgili söylediğin ilk yalandı ve bana söz verdin. Bir daha onunla ilgili yalan söylemeyeceğine.
Anne ben...
Ne yapıyorsanız, ne çeviriyorsanız ikinize de zarar verecek.
Ya bir şey çevirdiğimiz falan yok. Her şey normal.
Normal mi? Kış bahçesinde yaşananlar normal mi? Gecenin bir yarısı kolundan tutarak evden çıkarıyorsun. Bana mı garip geliyor bütün bunlar? Sonra birdenbire sabah kahvaltısında bakıyorum, ona bir hediye, telefon hediye etmişsin. Ve ben onu çok iyi tanıyorum. Her şeyin üstünü örtmek için rol yapıyor. Tavırları değişti, agresif değil, çok sakin.
Anne bak gerçekten gereğinden fazla şüpheci davranıyorsun. Ya bana güven olur mu? Dila artık değişmek zorunda olduğunun farkında ve değişecek. Ben de elimden gelen her şeyi yapıyorum.
Umarım yaparsın. Sana bir anne tavsiyesi. Duvardan hangi taşı çekeceğine dikkat et. Çünkü o taş bunca zaman ailemizi ayakta tutan taş olabilir.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.